Değerli arkadaşlarım, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Normalde <clears throat> kanalımda e, herhangi bir, sadece Shorts'ta iki üç tane attığım güzel golü attım FIFA'da. Şimdi sizlerle beraber FIFA kariyer videosu çekeceğiz. E, umarım beni izlerken zevk alırsınız. Kendi oyuncumu oluşturacağım. <clears throat> Şuradan şöyle nasıl bir tip alsam. Bunu alıyorum abi. İsmimiz ne olsun? Benim ismimle aynı olsun. Soyadı. Lakabımızın olmasına gerek yok. Bir anlatım adı seçebiliyor muyuz? G harfinden. Şöyle bizim ismimize yakın. Görkem. Gö- Zaten benimkini İngilizce okuyunca da Görkem falan gibi çıkıyor. <clears throat> Forma numaramız on yedi olsun. Türk uyruklu bir oyuncu olalım. Bak gerçek doğum tarihimi de yazıyorum şuraya. Şimdi bizim nasıl bir vücudumuz olsun? Bence şu bir seksen yedi olsak, hafif de kilolu olsak, seksen üç kilo falan olsak okey oluruz gibi. Zaten burada bir şey yok. Pozisyonumuz. Bir dakikanızı rica edeyim. Şimdi kaleci olmamıza gerek yok. <clears throat> Forvet oynayalım. Herkes olsa santrafor. Santrafor oynayalım. Bence kafa yapısında sadece ben bir saç değiştiririm. Orta uzunlukta tatlı bir saç yapılabilir diye düşünüyorum. Yok, bu değil hocam. Aradığım tat, aradığım lezzet bu değil. Böyle biraz daha ee, aynen, aynen, aynen ya. Şöyle bir şey olsun. Bizim olsun. Yok. Bu çok iyi değil mi? Formamıza gelelim. Formamız dışarıda olsun abi. Forma kollarımız şöyle uzun balıkçı yaka mı olsun? Yok, şöyle olsun. Dar kesim bir formamız olsun. Bel kalıbı. Tamam, geri başa döndük. Şimdi <clears throat> benim krampondan var mı burada? Krampon şu. Aynen bu.
Eldivene gerek var mı? Ama eldiven yok ki burada. Eldiven diyor. Yüze aksesuara da gerek yok. Dövmeler kısmımız boş kalsın. Animasyonlar işte bak. Bu en önemli. Rakibi kudurtacak. Bakalım mı şuna? Yok be, bu da değil. Yok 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 yok. Şöyle cool bir şey olsun. Devrilen ağaç neymiş ya? Aslında kudurtucu bir şey olsa daha iyi olur. Bu X olayı ne? Yok. Ha, bu Ronaldo şeyi. Okey hocam. Bu değil. Bu değil. Aradığım lezzet bu değil. Süper bak. Bu süper. Bu süper. Duran top tarzı. Parmak uçlarında. Tamam, bu olsun. Penaltıyı nasıl atsın? Kral neymiş ya? Ha, bu güzel. Bu güzel. Okey bu. Tamam, bunu da hallettik. Koşu tarzı işte. Bu ne lan? <laughs> Matilda. <laughs> Elleri komik. Şöyle tank gibi koşsun bizimki ya. İsmail Kartal, Fenerbahçe. <clears throat> Şöyle şunu <clears throat> senin için gerçek F C. Seçkin yok hacı. Biz o kadar değil. Biraz deneyimimiz var ama hareket falan bilmiyoruz. Profesyonel alacağım. Eğer çok yenilmez bir duruma gelirsek ee, dünya klasmanına daha sonra efsanevi alırız diye düşünüyorum. Şunu direkt kaydedelim şöyle.
Güzel bir antrenmanlar yapıldı. Şimdi sözleşme yenile. on iki tane gol atmam isteniyor bu sezonda. Ceza sahasının içerisinden on tanesini atmam lazım. Ya da bir on tane de atmam lazım. yirmi iki gol atarsam falan vesaire. Kafa pası. Aşıttırma şut golü isteğe bağlıymış. İlk on birde başlanan maçlar. Haftalık yirmi beş bin. Şu maaşı düzenle olayı yok mu? Yok hocam. Ha, maaşı fazla istersek şöyle bir kırk dört bin isteyelim. kırk dört bin euro isteyelim. Oğlum ben zaten Fenerbahçe'yi seçtim ya. Ha, mevcut sözleşme. Okey. Herhangi bir takım istemiyorum. Öneriler. Tamamdır hocam. Ama bir dakika. Bunu alınca alamıyor muyuz biz? Tamam, okey. Bunu da aldık. Tamam, süperiz. Aktivitelere bakalım. Takım arkadaşlarımızla tanışalım bir. Herkese hazır olduğunu söyle. Takım arkadaşlarını motive et. Sıkı çalışma bugün başlıyor. Hmm. Ben hazırım abi. Fenerbahçe'ye şamp-, şampiyon diyorum transfer olduysam. <clears throat> Şu an cebimizde sıfır euro para. Bundan sonraki maçları ve kararları daha kısa keseceğim. Bu ilk video olduğu için. <clears throat> Şu an yedeklerdeyiz. Ee, Almeria ile bir maçımız var. Antrenman yapmak istemiyorum şu anlık. Evet, Dzeko çıktı. Dzeko. Ben giriyorum. Hadi bakalım.
Well, they're going to make the change, and what a big moment this is for him.
Well, it certainly is. I'm sure he's going to be slightly anxious, but if he starts well, he'll enjoy the occasion. Let's hope it's a good debut for him.
Hocam bana şuradan pas verirsen. Ha pardon. Karşı taraf.
And played short. Has eyes for goal.
Baskı, baskı hocam, baskı.
Well, difficult angle. Good try.
Well, he took a chance there, and you have to say that was a great effort from that position.
Ay maşallah. Baskı hocam, baskı. Baskı, baskı, gol mü?
It has to be.
Liva.
And the keeper more than equal to the task.
Helal lan Liva.
A chance now with the corner.
Bir tık eee, seslendirme var ya arkada. Onu kısmamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Delivering it. In the opinion of the referee, that is a penalty.
Ne oldu? Penaltı mı? Amına koyayım ya. Olaya bak. Nerede faul yapılmış? İsmail Kartal mı? Siktir. Hadi Liva. Liva hadi oğlum. Liva.
This to make it one nil.
Liva.
And confidently converted.
Ah be. Ters köşeye gitti.
Well, here it is again. Great composure to send the keeper the wrong way before striking it into the opposite side. That's an excellent penalty.
So the match has restarted, one nil here.
A equipa da casa!
And Görkem has it.
Oito!
And out of play it goes.
Az siktir ya. İlk maçtan.
Throw in coming up here. They've decided that now is the time to go to the bench. Görkem. Well, making considerable progress with the ball.
Oo, faul yok mu hocam?
Could be.
Az siktir.
Full credit. Wonderful stop. And eventually goalkeeper's ball.
Yok böyle bir şey.
Well, you can sense the relief amongst his teammates, but what a first save that was.
Böyle bir şey kaçırdık.
And there to intervene.
Benim hatam değil hocam. Takım hatası.
Being pressed hard. And making sure there was no danger in the end.
Az siktir ya.
Robertone. Suarez.
Geliyor. İkiye atacaklar. İkiye atacaklar.
Well, breaking at pace is always a possibility.
Süper.
And choosing finesse, he might be wishing he hadn't.
Well, it's good vision, but not the skill to match, I'm afraid.
Both managers deciding this is the time to change things around.
Hadi bir gol atmalıyız.
Both teams going to the bench. Just twenty minutes remaining now.
Hadi.
Sebastian Szymański. Just the challenge that was required.
Szymański ne yapıyorsun Szymański be?
Görkem. Tadic. Plenty of players waiting in the middle. So after that, a goal kick it'll be.
Siktir ya.
Well, it's frustration from the manager.
Tamam İsmail Hoca.
That should have been the equaliser.
İsmail Hoca biraz sinirli. İlk maçımızdan bir sıfır.
Fred. Krunic. Well, the supporters think it's on. Oh, tremendous block. Trailing, but hope in the form of a corner. And the shot.
Şöyle.
Oh, he's blocked it.
Abi savunma bana izin vermiyor. Bir de bundan sonraki de ta- diğer takım arkadaşlarıyla kendime pas vererek oynamaya çalışacağım.
Trying to pick out a teammate. And a goal!
Süper lan.
The equaliser!
Helal size.
Superb entertainment.
Süper lan size.
Well, here it is again. It's a well-delivered ball into the box, and then what a great finish as well. Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance. It's a great goal.
Cengiz Ünder.
Robertone.
Número vinte,
Well, made it look routine, but read it well.
Cengiz Ünder.
Eyvallah baba. Eyvallah.
Can he find the right pass? Well, it came to nothing in the end.
Oo, amına koyayım.
Now breaking at pace.
Yok böyle bir müdahale kardeşim.
Potential danger.
Yok, oynayamıyoruz şu anda. Yok. Yok, mental düştü biraz.
Ten minutes left for play. Cengiz Ünder. And that brings the attack to an end.
Hayır, al o topu oğlum.
Fred! Oh, a goal! And is that going to be the one that wins it for them?
Süpersin Fred. Helal.
There's every chance, and the fans are lapping this up. Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Número trinta e cinco, Fred.
There might very well be late excitement.
Hadi kanattan geliyor.
Five minutes left, and the margin just one. Ünder. Can he finish them all? He's done it!
Ananı sikeyim.
What a climax to this game!
Ya hiçbir şey yapmıyorum şu an.
So they get the ball moving again.
Hiçbir şey yapmıyorum.
three one the scoreline here.
Vallahi hiçbir şey yapmıyorum.
What's going to happen next?
Número trinta e cinco, Fred.
Suarez. And here's Baptistao. Vieira.
Küçük dur. Çok yaptı.
Well, far too much elevation there.
Takımla oynamalıyım. Pozisyonları değerlendiremiyorum. Takım atıyorum.
And that's very intelligent play to win back possession.
Hadi. Hadi oğlum alın topu.
How could he take them on and beat them? Chance to play it in. Magnificent defending.
Yok abi, önümü kesiyorlar. Hayvan gibi önümü kesiyorlar.
He takes aim, and the keeper more than equal to the task. Delivering it. And the referee blows for full time. Well, the main thing is he's got his senior debut under his belt. Interested to know what you made of his performance.
Yeah, it was a solid performance, wasn't it? Nothing
İlk maçımızda bir gol kaydedemedik. Çok az bir şey olmuş. Oyuncu gelişiminde bir şey var mı? Abi şutları bir tık geliştirmek lazım. Ee, bugünkü videomuz efendim bu kadar olsun. Bir sonraki maça görüşmüş olalım. Biraz artık kendimizi toplayalım. Kendinize iyi bakın.